Herkese selam arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte İblis 3'ün demosunu oynuyoruz. Evet, yakın zamanda İblis 3'ün demosu çıktı ve ilk oyun kadar korkunç olduğu söyleniyor, yani diyorlar. Bu videoda korku dolu anlar yaşayacağız. Şu an yayındayız, Kick'teyiz, herkese selam var ve o zaman ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Hadi bakalım. Yeni oyun ayarlara bir girelim. Grafikler en yüksek türkçe. Okey. Yeni oyun diyorum ve başlıyorum. Hadi bakalım. Başlayalım bakalım neler olacak. İblis gerçeklerden ilham alır. Bu oyunda gerçek dünya ile ilişki kurmaya çalışıyor. Nasıl ya? Gerçek dünya mı ile mi? Hı? Enteresan. Başlıyoruz. Bu oyun gerçek bir hikayenin izlerinden esinlenerek hazırlanmıştır. Olayın geçtiği yer ve olayı anlatan kişilerin isimleri kendilerinin isteğiyle gizli tutulmak zorunda kalınmıştır. 1994 yılının Ekim ayında Türkiye'nin doğu bölgesinde bir köyde yaşanan çok ilginç bir olay dönemin haberlerinde yer almış, her ne kadar çok inanılmasa da haber olmuştur. İddiaya göre düğününe bir gün kala annesinin mezarını ziyaret eden genç bir kız mezar başında gözyaşları içinde annesini düğününe davet etti. Sırrı çözülemiyor. Mezarlıkta tüyler ürpertici olay. Köylüler cinler bastı. Düğün günü geldiğinde <laughs> ilerleyen saatlerde ölmüş olan annenin düğün alanında görüldüğü iddia edilir. O andan itibaren büyük bir panik başlar. Köylüler yaklaşan okuyacaktım. Bu olaylar üzerine <laughs> köye gelip araştırma yapan jandarma hiçbir sıra dışı olaya rastlamadı. Okey. Hüseyin abinin olayları haberlerden öğrenen bazı gazeteci ve meraklı insanlar köyde araştırma yapmak için ziyarette bulundular. Fakat en son ziyarete giden Sadık Y, Y noktadan haber alınamadı. Bugün bile dünya üzerindeki bazı terk edilmiş köylerde gözle görülemeyen bir şey hala varlığını sürdürüyor. Ve ne yazık ki bazen sadece gözlemci olarak bir parça orada kalıyor. Okey. Tamam. İblis 3 başlıyoruz. O kadar hızlı geçiyor ki abi. Hızlı okuyacağım diye okuyamadım. Arabada iniyoruz galiba. Oo, ses çok geliyor değil mi? Arkadaşlar başladık. Alın size İblis 3. Ananı avradını. Arkadaşlar grafikler nasıl? <laughs> Bu oyun gelişimi sürecinde olan bir demodur. Gerçek hikayenin yalnızca bir bölümünü temsil eder. İçerik, performans ve oynanışta çeşitli eksiklikler ya da hatalar görülebilir. Geri bildiriminiz bizim için çok değerli. Şimdi yapman gereken bir şekilde 83 nolu eve girmek. Tamam, 83 numaralı eve girecekmişiz. Arkadaşlar görsellik fena oğlum, bu ne lan?
Oğlum bu ne harbiden? Ve akıyor şaka maka. Bu arada size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Hemen sol altta siz görmüyorsunuz. Hemen göstereyim sizlere. Outlast'tan görüldüğü gibi alınmış. Güzel olmuş. <laughs> Hadi bakalım. Başlıyoruz. Evet. 149. Ne oluyor lan? Ha. Şimdi burada sakin oluruz, evet. Koşma var mı? Koş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor lan? Bismillah başladık. Aha. Kan revan içinde el izleri var. Ne oluyor oğlum? Abi bir şey söyleyeyim mi? İyi duruyor ya. Değil mi? İyi duruyor arkadaşlar işin şakası. Yani ilk oyunun grafikleriyle alakası yok bu arada yani. Hani tamam ilk oyun 2022 oyunu belki ama bu ne oğlum? Oğlum bu ne? Gerçek fotoğraf lan bu. Gerçekten gerçek fotoğraf gibi değil mi? Yani fotorealistik diyebiliriz. Aha. Camimiz var her zaman olduğu gibi şaşırmadan. Oyunlarımızda oluyor. Dur bakayım. O bayağı iyi ya. Ama gerçek fotoğraf değil abi. Baksana etkileşime giriyor. Aa bak bu şeyi çok beğendim. Şöyle bak bak direkt buraya odaklıyor. Göz şeysiyle böyle. Bu şekilde göz bebekleri büyüyor ve Depth of Field giriyor galiba. İşin içine. Çarpılmayız inşallah. İnşallah abi. Ben nereye gittim bilmiyorum. Düz gidiyorum böyle şu an. GeoGuessr. Aha bir şey. Ha tamam. Odun modun yanıyor, okey. Cinlerin yaktığı çoban ateşi olsa gerek. Issız ve terk edilmiş yerlerde yakarlar bu ateşi. Aa, kurtlar ulumaya başladı arkadaşlar. Peki gidince zarar görüyor muyuz? Yanıyorum! Tamam. Aha kan izleri var burada. Kesin 83. Aa 83 burası. Kilitli. Anahtar nerede? Peki abi. Ayarlardan tam ekran yap. Arkadaşlar oyun tam ekran böyle zaten. Oyunun şey olayı bu. Kamera açısı bu yani. Böyle gidiyor. Kalite dediğiniz çözünürlük mü? Böyle yapmış adam. Tercih meselesi deyip saygı duyalım. Yapacak bir şey yok. Kapı açılmaz herhalde. Yok. Karakter biraz hızlandırsınlar. Valla şu an koşuyorum. Anahtarı nerede bulacağım bilmiyorum. Ama çok iyi duruyor gerçekten ya. Gördüğüm en iyi grafikler bu oyunda olabilir mi? Şaka iblis işte. <laughs> İşin komik tarafı da bu yani. Şu an gördüğüm en iyi oyunlardaki görsellik bu oyunda.
Şuraya gitmedik bak, buraya gidelim. Nova Prospekt oyun yapmış abi gerçekten. Karakter çok yavaş. Abi koşmasına gerek var mı? Şu an zaten bilmiyoruz ki. Yani bir sekans olursa koşacağız gibi geliyor bana ama. Oyunu bilerek yavaş yapmışlardır canım. Aynen. Aa, bidonumuz var. Oo, mezarlık. Kapı kilitli mi hocam? Mezarlık anahtarı en son cami hocasındaydı. Peki abi, anladım. Şimdi o zaman buradan gittik. Şey bulamadık. Tamam, şöyle gidelim bir daha. Burada gitmediğimiz bir yer vardır illaki arkadaşlar. Buradan mı gidelim? Şuradan mı gidelim mi? Aha, Ulu Cami mi? Camiye geldim. Anahtar mı o? Ha, böyle zoomluyoruz sağ tık, okey tamam. Güzel. Aha, buldum. Tamam, 83'e gidiyoruz. Baştan buraya gelseydim o yolu yürümeyecektik ama olsun. Yürüyelim bari. Tamam. Okey. Sanırım yol buradandı değil mi? Ne oluyor lan? Bir sesler duyuyorum. Fark ettiniz mi? Kapı açılma sesleri falan var. Ha, şuradan gideceğiz. 84. Ateş sönmemiş hocam. Ateş sönmemiş. Bildiğin köydeyiz abi. O atmosferi çok güzel veriyor oyun. Değil mi? Gerçekten Türkiye yani burası. Giriyorum. Hadi bakalım. Aha. Bakalım ne olacak? Girdik 83'e. Şimdi asıl olaylar başlıyor diye tahmin ediyorum. 8 saat sonra mı? Sıkıntı var hocam. Aha, yükleme ekranı mı? Bu oyun deneyimi klasik bir korku oyunu değildir. 2 ünlem. Gerçek bir dini ritüelin parçası olmak ister misin? Ne oluyor la? Evet, devam edebiliriz değil mi? Diyeyim bakayım ne diyor. Güzel. Hazırsan bulunduğun odada bir odun parçası ve... Ne? Veya kağıt yak. Oyun sonuna kadar kesinlikle kokuyu hissetmelisin. Dur abi, hemen odunu çıkarıyorum götüm. Abi nasıl çıkarayım şimdi? Kağıt mı yakayım? Tamam, kağıt yakayım bari. Tamam abi. Şimdi yakıyorum. Ya da yakmayayım. Manyak mı? Ben ne yapıyorum ya? Oğlum başımıza bir şey gelmesin lan. Yakıyormuş gibi yakayım. Tamam yakıyormuş gibi. Aa, yandı. Oo. Tamam, yaktım. Çok harbiden kokuyor. Tamam.
Tamam abi, özür dilerim, yalan söylemedim. Devam et. Şimdi eline bir kağıt ve kalem al. Senden sorun cevabını çok hızlı bir şekilde kağıda yazmanı ve oyun sonuna kadar bu kağıdı ters bir şekilde saklamanı isteyeceğim. Baba çok şey istiyorsun ya. Manyak mısın? Hazırım. Çok hızlı bir şekilde 10 ile 20 rakamlar arasında aklına gelen sayı. Tamam. Yazıyorum. Aklından geçen ilk sayı senindir. Tamam, yazdım. İsteyenleri yaptıysa oyuna geçebilirsin abi. Tamam. Okey. Ters tutuyorum şu an kağıdı. Ben ne yapıyorum şu an? İblis oynuyorum. Şey yapıyorum yani burada. Aa, başladık. Neredeyim lan? Ha.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Evet. İblis bir atmosferine gel. Aa, aynısını yapmışlar lan. Hadi be. <laughs> Çok benzemiyor mu ilk oyuna? Okey abi, tamam. Aynı ev değil aslında da hani biraz daha farklısı. Daha bir farklı. Burada tuvalet falan var mesela. Yok artık falan gibi. Eyvah eyvah, oyuncak bebek falan var. Yine müzik çalıyor arkada. Abi şu müziği kapatsak güzel olur aslında. Aa, Hüseyin abi buldum. Ne yapıyorsun abi? İyi abi, ne olsun, takılıyorsun. Dur bakayım ne olacak. Abi kendimi şuraya atıp yıkayayım mı ya? Harbiden yıkacaktım galiba. Ev sürekli olarak büyüler ile yönetilmiş. Bu kapıyı açmak için herhangi bir anahtara gerek yok. Kapıya çizilmiş olan şekli bulup üzerinde gördüğün materyaller ile bu büyü bağını tekrar yaratman gerekecek. Anladım abi. Abi büyü işine falan girmeyelim işte ya. Girmeyelim işte ya. Ya bu müzik nereden geliyor? Teyzem senden mi geliyor? Allah'ım ya Rabbim. Dayı senden mi geliyor? Dayım. Karşınızdayım. Korkmamak için neler söylüyorum. <laughs> O zaman girelim. Yoksa bu odadan mı geliyor arkadaşlar? Bakayım. Ses gidiyor. Yok, açılmıyor. Biraz koşalım. Ha, en azından buradan biraz daha koşabiliyorum.
السلام عليكم يا أخوان.
Ne oluyor la? Aleykümselam abi. Biz mi konuştuk? Tamam, bu kat.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ne oluyor oğlum? Kız sen mi konuşuyorsun? Bir dakika, ne? Görmemiş olayım. Buradan devam edelim.
Sümeyye teyzem. Merhaba. Ananı avradını. Yok teyzemle dalga geçmedim. Vallahi teyzemle dalga geçmedim ya. Gerçekten teyzemle dalga geçmek istemedim ya. Ninem, teyzem, amcam, eniştem ne yapıyorsunuz burada ya? Ne yaptınız burada? Silah al, silah. Yine bir silah var, kullanamıyoruz değil mi? Çek abi tetiği. Ne yapacağız? Bunlar bana musallat olur abi bu gece. Ben size söyleyeyim. Bu ne? Ha, uyuyoruz. Pazartesi mi? Ha, burada uyuyup kalkıyor sürekli. Peki. Bu fotoğraflar burada mıydı? Bir gerildim biliyor musun?
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Ne oluyor? Allah ya, ayvayı yedik arkadaşlar. Abi ben save point'ime gitmek istiyorum ya. Burası save point'im benim. Save noktam. Işık açıp kapatabiliyor muyum ya? Etkileşim. İyi, güzel. Okey, en azından bu var. Güzel. Kapı, aa, kapı da kapalıyor. Çok güzel. Abi şurada yatan ben ya. Şurada yatan bir daha çıkmayan. İyi iyi bak. Ben hiç etkileşime gireceğimizi düşünmemiştim böyle. Görsellik çok güzel. Atmosfer güzel arkadaşlar. Güzel yani. Tek kişi için gayet uğraşılmış. Ben okey diyorum buna. Bir daha uyuyabiliyor muyum öyle direkt? Abi ben mi kapatıyorum? Başkaları mı kapatıyor ya? Bir daha uyuyayım, tamam. Salı. Habire uyuyup duruyoruz oğlum. Şu etrafı bir gezelim. Bu kapı açılıyor mu? Aa, açılıyor. Abi çıkın, ben bir tuvalet <laughs> yapayım. Alaturka kendimi askerde zannettim şu an. <laughs> Bu kapı açılır değil mi? Tamam. Loop game gibi sanırım ya. İlk oyundaki gibi galiba ya. Bilmiyorum ki. Bok gibi oyun. Oğlum daha oyunu oynayalı 5 dakika oldu. Dur daha bekle. Daha dur oğlum. Uyudukça bir şeyler triggerlanıyor, evet. Bu kapıyı açalım. Bu kapı zaten içinden geçiyorsun abi, bu kapının içinden yani. Bug mı bu? Ne oluyor ya? Bu ne? Burada bug mı var? Boş odaya girdim galiba. Haritadan mı çıktım? Yo. Bu demosu arkadaşlar. Evet, İblis 3'ün demosu. Nereye ışığı açıyorum ben? Kapatıyorum. Anlamadım ama.
Teyzem, ninem, amcam.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar bir de uyuyamıyorum. Ne oluyor? Bebek zıplayacak. Ha? Ne oldu oğlum, gördünüz mü? Aa, böyle bir şey var mıydı burada? Kemik. Sandalye oynamış galiba. O yoktu değil mi? Anomali bulacağız galiba burada da. Fotoğraflar sanki değişiyor gibi geliyor bana, biliyor musunuz? Çocuğu oynatsam şu bebeği. Yok abi, hiç bununla oynaşamam. Ben aşağı iniyorum. Ömer artık yazma şunu ya. Spam atma. Allah Allah. Buradan çıkış da yok abi peki. Bu kapı açılıyor mu? Bu kapı da açılmıyor. Buraya gireyim. Buraya da giremiyorum. Hayır. Ne oldu? Işık mı kapandı? Bizim odaya girilmiyor. Yukarıda bir şey olacak. Yukarıda bir şey olacak. Bir şey oluyor ama ben görmüyorum. Bizim tuvaletin ışığı kapanmış galiba. Hemen girmem lazım. Bakayım. Teyzemin terlikleri burada. Yok. Ampul mü patladı? Oğlum beni patlatacaklar var ya, hissediyorum chat. Ben size söyleyeyim, burada patlayacağız gibi geliyor. Şuradan bir daha bir gideyim bakayım. Dangerous hoş geldin. Kapı açılmış, tamam. Abi uyuyorsun sürekli. Uyuyorsun sürekli ve bir şeyler ortaya çıkarıyorsun galiba. Öyle bir muhabbeti var. Peki. Oyun takıldı, bir şey olacak. Bir şey yüklendi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ha? O neydi la? Merhaba. Tanışalım mı?
Bismillah.
Oyun güzeldi arkadaşlar. Evet, demoyu bitirmiş bulunmaktayız. <laughs> Demo yani zaten bu. Ama burada bitmesi. Ama ben full oyun gibi oynadım biraz ya. O mantaliteyle oynamıştık abi. YouTube'cum teşekkür ederiz izlediğiniz için. Demo bu şekildeydi. Yani full oyunda neler olacak göreceğiz. Bakalım. Göreceğiz, bakacağız. Bizi direkt Alt F4 olarak masa üstüne attı. <laughs> Ama okey yani. Görsellik ve atmosfer fena değil böyle bir oyun için. Umarım bizi daha çok korkutur diye düşünüyorum. Full versiyonunu da çekeceğim videosunu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.